Evet.
1 kilo pırasa.
Evet.
Şimdi bizim çarşamba pazarında fasulye gördüm. Taze fasulye çıkmış.
Evet.
Yarım kilo da taze fasulye.
Evet.
Ha bir de affedersin, onun yan başında pastacı var. Poğaça alır mısın? Poğaça.
Alırım. Neyli poğaça?
Peynirli veyahut da zeytinli fark etmiyor. 4 tane alsan yeter. 4 tane. 1 kilo kıyma.
Evet.
1 kilo patlıcan.
Evet. Ederim.
Ben her zaman Allah razı olsun dedikten sonra sonsuz teşekkürler ederim. Anladım. O olabilir.
Ne zaman istersen arayabilirsin.
Tamam.
Ben numaramı vereceğim sana şimdi.
Tamam. Tamam.
Ne zaman istersen ara bizi.
Oldu. Tamam.
Tamam.
Oldu.
Tamam.
Hayırlı akşamlar diliyorum.
Hayırlı.
Komşumu durayım. Yardımcı olayım. Allah bir hakkı için yardım etmek çok güzel bir şeydir.
Şimdi sıra bizde.
Evet, öyle tabii.
İlaç yazdım. Bunları kullanacaksın. Yarın acile geleceğiz tekrardan.
Önce böyle zorlanıyor, sonra ise biraz alıştırıyorsun. Hemen şimdi geçebilir. Yavaş.
Tut ama arabadan tut, destek al.
Tabii tabii, o destek yapacağım.
Ayağını
Amin. Hep beraber sağlık olsun. 15 gün, 15 yıl oturduktan sonra işte bu rahatsızlık geldi. Rahatsızlığın sayesinde en sonunda karar verdim. Memleketim olan Mersin'e orada kalmaya karar verdim. Buradaki memur arkadaşlarım çoğu geldiler, gittiler, ilgilendiler. Herhangi bir ihtiyacım var mı yok mu diye. Ben tek yaşadığım için bazen ufak tefek ufak yemek pişirme imkanı ettiği zaman erzaklar eksik oluyor. Onu alıp getirdiler sağ olsunlar. Efendim, her şeyimi temin ettiler. Ayağımdaki o yara, şeker hastalığının yarattığı bir yara var. Sol ayağımın topuğunda bir türlü iyileşmedi. Çok doktorlara gittim. O doktorların hatası yok. Baktılar ufak bir yara, merhem verdiler. Pansuman suyu verdiler. Efendim ilerideki güne tek yaşadığım için pek iyi bakamadım kendime. Bakamadığımdan dolayısıyla en sonunda acile gittim. Devlet hastanesine ve aynı zamanda Ordu SSK hastanesinde nakil ettiler. Şimdi plastik cerrahi doktoru benim memleketim Mersin'de varmış. Tıp fakültesinde. Orada ameliyat olmam icap ediyormuş. Damarım, sol ayağımın damarında 4 tane damar mı tıkalıymış. Onu açacaklarmış. Ondan sonra yarayı tedavi edecekler. Bilemiyorum artık, hayırlısı olsun son. İşte Allah razı olsun. Çok yakından ilgilenen memurum, amirimizin, belediye başkanımızdan olsun, polis arkadaşımızdan olsun. Güzel, güzeli güzel derim ben. Valla o insanlara örnek olsun diye bir güzel Türkçe konuşuyorum. Hatasız kelimeler konuşmaya efendim gayret gösteriyorum. Güzellik, iyilik, ne bileyim, ondan daha güzelini tanımıyorum. En güzel ne olabilir? Sağlık olsun, sıhhat olsun, güzellik olsun. Tabii ki özlemez olur muyum? Ben bile burada efendim ölürsem derim şurada benim mezarım gömülü, şu yeşillikler içinde. Memleketim ateş gibi yazın yanıyor. Çok sıcak. Fakat olacak gibi diye en sona karar verdim. Mersin'e gidip orada yaşayayım artık dedim. Burada kendime göre bir eş bulamadım. Eş bulamayınca karar verdim. Memleketime gitmeye karar verdim. Kızım sağ olsun bana yardımcı oluyor. Kiralık ufak bir ev bulacaklar. Buradaki evi içindeki ufak bir eşyalarımı alacağım. Kargoyla Mersin'e götüreceğim. Tabii ayağım iyileştikten sonra. Ve tekrar ilgili olan memurlarımıza, arkadaşlarımıza sonsuz teşekkür ediyorum. Güzel bir şey bunlar.